Acaba nerede? Bob burada olacağını söylemişti. İşte orada. Ha ha ha! Bu size sonsuz dondurmalar veren sihirli makine olmalı. Kapıdan geçersem benim dileğimi de gerçekleştirir sanırım. Bir milyon dondurma istiyorum lütfen. Ha? Ah adamım, bu bir aldatmaca. Hmm. Ee, sen de kimsin? Hey, ne yapıyorsun?
Oh, oh, oh. Huzurlu bir gün her zaman en iyisidir. Ha? Hey Bob, ne haber?
Johnny, çılgınca bir şey var. İnşaat alanını yok eden bir bildozer sürüsü var.
Bildozer sürüsü mü? Neden bahsediyorsun?
Dediğim gibi yardıma ihtiyacımız var.
Merak etme Bob, ilgileneceğim. İletişime geçemiyorum. B planı zamanı. Merhaba Johnny.
Merhaba Johnny.
Çocuklar, bildozerde şüpheli bir şeyler var. Şehre gidip araştırma yapar mısınız? Elbette.
Hemen patron. Ha?
Bildozer dur.
Daha spesifik olman gerekecek. Aa!
Ortalık karışık. İkisini de durduralım.
Lütfen, lütfen beni rahat bırak.
Hey, kendi boyunda birini seç koca adam. Beni yakala bakalım şaşkın anima.
Ee? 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 Bundan daha iyisini yapmalısın dostum.
Trako, hareket et.
Wow!
Ve şimdi.
Wow! Ha, ne? Ne? Nereye gittiler onlar? Çocuklar, şuna baksanız iyi olacak.
Yardım edin.
Bu bir felaket.
Ne yapacağını biliyorsun.
Aa, evet.
Sadece biraz destek lazım. Hey Butterfly, görev nasıl gidiyor? Buna inanamayacaksın ama o bildozer klondu. Yenebiliriz ama biraz yardım lazım. Tamamdır, güçlenme zamanı. İşimiz bir anda bitecek.
Hadi yapalım şunu.
Hı?
Bu kalan son klondu.
Evet ama gerçek bildozer nerede?
Hey millet. Aa. Ne? Gerçek olduğundan emin olmalıydım.
Her neyse, koca adam bir sürü soruyu yanıtlamak zorunda.
Klonları yapan bu tuhaf makineydi. Şimdi göreceksin. Hı? Hı? Aa,
Neler oluyor Bill?
makine nereye gitti? Kaybolmuş.
Ha?
Hmm.
Aa! Kes şunu Bildozer. Bugün neyin var senin?
Evet, evet, harika gidiyorsun güzel eserim. Bildozer'in şeytani versiyonuyla herkesi Animacar'a karşı kışkırtacağım. <laughs>
Aa. Iy. Aa! Gerçekten zor durumdayım. Yardım çağırmalıyım.
Ben Johnny, nasıl yardım edeyim?
Johnny, ben Bob. Bildozeri durdurmalısın. Belediye binasındaki bankları boyuyordum. Her şeyi yok etmeye başladı.
Bildozer mi, emin misin? Ona benzemiyor.
Aa, sana söylüyorum ya, şu anda beni kovalıyor.
Bana bırak Bob, neler olduğunu öğrenirim.
Merhaba Johnny. Her göreve hazırız.
Buldozer ne yapıyorsun? Bob arayıp şehri kasıp kavurduğunu söyledi.
Ne? Bu imkansız. Bütün gün görevimin başındaydım.
Bu çok garip. Bob gerçekten sen olduğuna ikna olmuş.
Oraya gidip araştıracağım Johnny. Bu işin aslını öğreneceğiz.
Pekala dostum, güveniyorum.
Ha? Burada kimse yok. Bob, sen misin? Lütfen bana zarar verme. Hadi Bob, benim. Neler oluyor burada? Sen söyle, beni az önce korkutan sendin. He? Neden bahsediyorsun? Bilmiyormuş gibi davranma. Seni Katie'nin restoranına gidiyorken gördüm. Hmm, görünüşe göre birisi benim gibi davranıyor. Onu durdurmalıyım.
<laughs>
Katie, ne oldu?
Ha? Ne mi oldu? Sana sormalı.
Ne?
Bilmiyormuş gibi yapma Buldozer.
Aa,
Dondurmalarımı nereye götürdün? <laughs>
bunu ben yapmadım Katie. Benim kötü ikizim yapmış olmalı. Ha?
Ha, ha.
Ah, eğer bunu yakında durdurmazsam herkes benden nefret edecek. Ha? Bu da ne? Elbette. Çalınan dondurmalar erimeye başlamış. Ve bir iz bırakıyor. Eğer takip edersem suçluyu bulacağımdan eminim.
Ha? Dondurmalarımı getirsen iyi olur. Aferin küçük boğa. Aman tanrım, düşündüğümden daha akıllı.
Bundan emin misin?
Ha? Vay vay vay, dünyanın en nefret edilen animakarı.
Saçma planın artık son buldu Vicky.
Gerçekten mi?
Aa, aa, neler oluyor? Ah.
Neler oluyor? Bu kayalar senin için çok mu büyük ezik anima? Merak etme, şeytani ikizin seni kimsenin unutmamasını sağlar. Hadi bu şaşkından uzaklaşalım.
Ee.
Güle güle.
O çılgın velet ve onun ucuz sahte anima boğası. Hmm. Buradan asla tek başıma çıkamam. Yardım için Johnny'yi aramalıyım.
Buldozer, her şey yolunda mı?
Johnny, yardımına ihtiyacım var. Vicky kaosa neden oluyor. Benim kötü bir ikizim var ve şu anda da sıkıştım.
Olamaz, bu korkunç. Tamamdır, merak etme Buldozer. Güçlendirme etkinleştiriliyor.
Süper matkap inanılmaz. Ah.
Hmm, bakalım bakalım. Şimdi kimi kızdıralım?
Ha ha.
Ha? Bu da ne?
Merhaba Vicky. Uzun zamandır görüşmedik.
Olamaz. O şaşkın anima tuzağımdan kaçtı. <laughs> Dersini almak istemiyorsa ben onu zorlarım.
Ha?
<laughs>
Ha. Evet. <laughs> Vazgeç Vicky. Bu eski numara bende işe yaramaz. Endişelenme Keti, dondurmalarını geri alacağından eminim. Olamaz, geri döndü.
Ha?
Kötü boğa geri döndü. Onlardan iki tane mi var?
Onlardan iki tane mi var?
Ah. Tamam. Ya şimdi ya asla. Ha!
Ha?
Ha! Ah.
Asla.
Küçük gezin sona erdi Vicky. Ha!
Ha? Hey! Hmm. Ha?
Ha!
Hey, çıkarın beni hemen.
Aa. Dondurman çok güzelmiş Keti. Yediğim en iyisi.
Teşekkürler Buldozer.
Gerçekten üzgünüz Buldozer. Senden şüphe etmemeliydik. Endişelenmeyin çocuklar. Ayrıca aynı görünüyor olabiliriz ama ben kesinlikle ondan daha güçlüyüm.
Bunu ödeyeceksiniz şaşkınlar.
Ha? <laughs>
Hı. Hı? <laughs>
Ah, dur Vicky, bu kadar yeter.
Ben mi? Durmak mı? Asla mı? <laughs>
Ah.
Ha? Hı.
Ah.
Görüşürüz kedicik.
Ha. Ah. Ah.
Ha ha ha. <laughs> Tiger, nasıl yardım edeyim?
Ah Johnny, Vicky beni çamura sapladı ve kaçtı.
Endişelenme dostum, bu işi hemen çözeriz. Merhaba Buldozer.
Merhaba Johnny. Sorun ne?
Tiger'a yardım lazım.
Tamamdır, hallediyorum. Aa. Aa. Tigers.
Bill, çabuk! Yardımın gerek.
Geldim dostum. Hı.
Ha, ah. Teşekkürler. Şimdi Vicky için gitmeliyiz. Hı hı. Hı.
<laughs> Çamurun bu kadar eğlenceli olacağını düşünmedim. Hı?
Orada dur Vicky.
Hı.
Hı.
Keşke. <laughs> Ha?
Ha.
Ha? Ah, sen hiç yorulmaz mısın?
Hı. Ah. Sen yoruldun mu Vicky?
Ha? Hı.
Ah.
Aa, kahretsin. Tigers, yardımın gerek.
Ah. Hazır ol. Aha.
Ah.
Ah. Hmm. Ah. Hadi.
Aa. Harika iş dostum. Teşekkürler.
Aha. Ama Vicky'yi yakalamak için bize de yardım gerekecek.
Merhaba Tiger, ne durumdasın?
Vicky'yi yakalamakta zorlanıyoruz.
Endişelenme, güçlendirme etkinleştiriliyor.
Heh. İşte bu. Şimdi Vicky'yi durdurabiliriz.
Hı.
Olamaz. Sanırım enerji santraline gidiyor. Oraya varmadan onu durdurmalıyız.
Ha? <laughs>
Aa, aa, ah. Hadi Tigers, yakala onu. Ah.
Bu kadar gururlu görünme ezik anima.
Şimdi benim sıram. Tam isabet. Hmm. Aferin Tigers.
Ah, dışarı çıkamıyorum.
Çamur artık o kadar da eğlenceli görünmüyor. Değil mi Vicky?
Hmm.
Ah, hadi yakala şunu.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz animalar.
<laughs> Hmm, nerede acaba? Bob burada olacağını söyledi. İşte orada. Bu sonsuz çikolata veren makine olmalı. Sanırım buradan geçersem dileğim yerine gelecektir, değil mi? Bir milyon tane çikolata istiyorum. He? Aa, tanrım. Hı? Hı? Ee, sen de kimsin? Ha. Hey, ne yapıyorsun? Ha.
Huzurlu günler ne kadar da iyi. Hı? Hey Bob, nasılsın?
Johnny, bu çılgınlık. İnşaat alanını yok eden bir tiger sürüsü var.
Aa, bir kaplan sürüsü mü anlayamadım.
Sana diyorum, yardımın gerek hemen.
Dert etme, hallederiz. Ona ulaşamıyorum. B planı lazım. Merhaba Johnny.
Merhaba Johnny.
Çocuklar, kaplanla ilgili şüpheli bir şeyler var. Şehre gidip bir bakar mısınız? Tabii ki.
Tamam patron.
Ha?
Aa, yardım.
Kaplan, dur!
Daha spesifik olman gerek.
Ha.
Ha, ha.
Bu bir karmaşa. İkisini de durduralım.
Lütfen beni yalnız bırakmayın.
Hey, senin boyunda birini seç koca adam. Hadi beni yakala.
Ha? Ha. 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 Bundan daha iyisini yapmalısın dostum.
Trako, hareket et.
Ha. Ha.
Ve şimdi.
Ha. Ne oldu? Nereye gittiler?
Ha?
Çocuklar, şuna bir baksanız iyi olur.
Ha. Hı. Yardım! Yardım!
Bu bir felaket.
Ha? Ha?
Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Evet.
Sadece biraz destek lazım. Hey Batfly, görev nasıl gidiyor? Buna inanamazsın Johnny. Kaplanlar klonlanmış. Onları yenmeliyiz. Yardımın lazım. Anladım. Güçlendirme etkinleştirildi. Güzel, işimiz hemen bitecek.
Hadi bitirelim.
Hı? Woohoo!
Ha. Aha. Ha. A.
Ah.
Ha. Ah. Ah. Aha. Ha. Ha. Bu kalan son klondu.
Evet ama gerçek kaplan nerede?
Hey çocuklar. Aa! Ne? Gerçekliğinden emin olmalıydım.
Her neyse, bu koca adam bir sürü soruya cevap vermek zorunda.
Klonları yapan garip bir makineydi. Göreceksiniz. Garip bir şeydi. Ha?
Neler oluyor dostum?
Makine gitmiş.
Ortadan kaybolmuş.
Hmm. Hmm.
Ha. Ha. Ha.
Aha.